Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaptığım emekleri size göstereceğim. Ee, evet bayağı video dışında bayağı şeyler yaptım. Size göstereyim dedim bari. Şöyle. Hatta bir tane şu kanal sayesinde yaptım. Hatta bazı bu kanal bu kanaldan daha çok hızlı yaptım. Bakın yirmi dört saniye. O kanal yirmi beş Allah yirmi beş saniye yaptı bakın. yirmi beş saniye. Ben yirmi dört saniye yetmiş ama. Aslında çok aramızda aşırı az bir fark var. Ben onlardan bir tık hızlı yapmışım. Bir tık yani. Ama yine de bak bir şey söyleyeyim mi? Bekle. Madalyalar. Ben dünya sıralamasına sırasına sıralamasına girmişim. Girmiş miyimdir acaba ya? Yani zor aslında, bayağı zor. Ama hiç Allah arı. Ya bir, bir arı sen bırakmadı. Üçüncü deneyişimde yaptım burada. Al şunu. Gel arı. Üçüncü değil, ikinci pardon yani. Hop. Neyse. Bir de artık kupalarımı size göstereceğim. Ne kadar kupa aldığımı. Şöyle göstereyim size. Ne bayağı sticker aldığımı bakın. Ama yani o kadar zor değil aslında. Aslında bazı, bazı kişilerde bütün her şey var. Bütün her şey yani. Ben etiketleri de aldım. Etiketleri de ben belki gösteririm. Hem daha bir tane şey etiketleri ama göstereceğim illa. Göstermek istiyorum çünkü. Bakın bu bu etiket bu etiketi göstereceğim ve umarım hatırlı, hatırlarsam şunu da şu etiketi de yapabilirim. Bakın şu. Evet, bir de karakterimi değiştirdim. Size göstereyim. Bayağı güzel bir karakter yaptım. Hemen on o etiketleri de gösterelim. Gitti. Bir de burada arkadaşlar etkileşimleriniz benim için çok önemli. Bana unutmamanızı söylüyorum. Allah. Neyse burada. Zaten kalp alırım. Öyleyim zaten. Hazırlıksız yakalandım. Neyse. Size göstereceğim. Mor kovamdaki etiketleri.
Hop. Böyle geliyorsunuz. Siz beni, beni izleyerek yapabilirsiniz. Çok kolay. Şuradaki kalbini kalbi alayım. Hop. Şunun hepsi burada. Hop. Gel. Daha hepsini vurdum. Allah. Neyse bu kadar yeterli. Bu kadar dövmek. Hop. Allah. Yani aslında bayağı zor. Neyse. Geri yaparız yani. Geçmek öyle zor değil ama nedense hatırlı çok hareketimi alamadım. Tamam, şimdi yapacağım. Emin olabilirsiniz şimdi yapacağımı. Ya şu mor ayıları hiç sevmiyorum. Çok zorlatıyor beni. Hop. Burada hangi kanal sayesinde o, o kadar altın ayı yaptığımı göstereceğim size. Gel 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 gel. Tamam. Yani bayağı büyük bir kanal aslında. Allah. Hatta adamın rekorunu kırdım. Onu söyleyeyim. Ama yapbozu yapamadım. Yapboz rekorunu. Bakın buraya geliyorsunuz. Hop zıpladık Allah. Neyse. Şöyle yine düştük. İşte burada böyle bir etiket var. Alıyorsunuz. Gizli çıkartma. Bu kadar bu, bu. Bir tane bir tane daha var. Hatta onu da size göstereyim. Son kontrol noktasında doğayım en azından. Hop. Onu da hatırladım aslında. Zor da olsa. Hop. Şimdi geliyorsunuz buraya. Buraya buraya değil de. Hop. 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 Allah, zıplayamadık. Neyse. Yaptık en azından.
Hop gel. Gel hadi. Ne, ne vur ya hadi. Abi vuramıyor bile. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oluştuğu için videoyu durdurmuştum. Oh. Ne yaptım az önce? <laughs> Fena hareketler yaptım az önce. Ya hadi ya. Abi bu ne? Abi soktu ya. İki saattir gelemiyor. Burada bu suyu yenemiyorum ben yani. Bir tık daha geliştirmem lazım bu oyunda kendimi. Hop. Hop. Tamam. Tamam. Güzel ilerliyoruz şu anda. Tam da güzel ilerliyoruz derken arılar beni... Abi bu ne? Hop. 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 Tamam. Gel hadi. Hepinizi fena döveceğim. Gel. Gel hadi. Gel. Tamam, bu sefer yaptık. Gel gel. Tamam. Vurduk bunu da. Gel pis pis. Vuramadı. Allah! Abi hayır. Kendisi düştü. Şu bal, şu şu kalbi al, şu kalbi al. Az önce çok fena oldu. Kalbim attı ya az önce. Tamam, geçiş yaptık. Burada buradan kalbi artık burada checkpoint aldık yani aslında. Allah yapamadık.
Abi Allah. Bazen bazenleri çok tek bir bir bozuklukla bu kadar kötü yapabiliyoruz. Yani süper bir oyuncuları bunu bilir. Hani aslında kolay geliyor ama zor. Yani bilenleriniz vardır. Süper bir Adventure oyuncularını her her zaman bunu bilir. Abi vurma vurma. Gel hadi gel. Gel. Vuramadı. Neyse. Abi aslında benim hatam, orada bir şey yaptık. Benim hatam. Hatamdı. Şimdi aynen böyle zıplıyoruz. Tamam. Evet böyle gidiyoruz. Şimdi buraya iniyoruz. Bat. Bir şey söyleyeyim mi? Benim bir kalbim var. Oh, yes. Bakın etiketimiz burada. Şimdi ölmem lazım. Bay bay. Öldük. Son kontrol yere gideceğiz. Son kontrol yerine. Hop. Gerçekten şu düzdeki. Heh. Allah. Abi az önce çok fena bir saçmalık yaptım. Bekle abi, oyun dursun. Bekle. Tamam. Şarja takacağım tabletimizi. Hop geldik. Tamam. Hop hop. Öyle geliyorsunuz. Bu ikinci etiket bayağı bir uzun aslında. Hop. Vurmalıyız. Tamam vurduk. Heh tamam. Şimdi zıplayalım. Zıplattık. Oh, az kalsın yetişmiyorduk ha. Hop. Tamam.
Geliyoruz. Böyle vuracağız solucana. Selamun aleyküm. Vuramadık. Vur vuramadığımız oluyor aslında. Öyle kolay değil. Bekle ben şu ağaca çıkayım, öyle yapayım. Yaparım. Ağaca çıkmadan da yaptım aslında. Hell. Keşke combo yapsaymışız. Tamam geldi. İlla bunu tutturacağız. Evet. Şimdi açıldı orası. Ben kalbimi almam lazım. Kalp. Kalp lazım bana. Kalp.
Arkadaşlarımızla buluşacağımız zaman nerede olduğumuzun bilgisini, yani konumumuzu cep telefonumuz aracılığıyla arkadaşlarımıza tarif
Tamam. Tamam. Of.
gösterebiliriz.
Buna bir bakacağım. Veriyor mu? Gideceğim. Tamam. Bunu bu krallığı kurtarmamız lazım.
üç yüz metre ileriden sağa sonra iki yüz metre düz
Evet. Hop, buradan da direkt gidebiliriz.
ulaştınız.
Arkada bir ses çıkıyorsa üzgünüm.
Dünya üzerinde ülkelerin ve kıtaların bulundukları yeri arkadaşlarımıza nasıl tarif edebiliriz?
Hop.
Dünya üzerinde herhangi bir noktanın veya bölgenin bulunduğu yere coğrafi konum denir.
Tamam.
Coğrafi konum, matematik konum ve özel konum olmak üzere ikiye ayrılır.
Hop. Şimdi ne yapacağız?
Kıtaların konumunu arkadaşlarımıza tarif ederken matematik ve özel konumdan yararlanırız.
Buradan değil galiba. Ee,
Dünya üzerindeki
etiketi unuttum ya. Nerede ya etiket?
doğru şekilde belirtmek insanlar için her zaman önemli olmuştur.
Bir dakika.
Bu sebeple tüm dünyada ortak kullanılması için hayali çizgi ve noktalardan oluşan koordinat sistemi belirlenmiştir.
Bekle abi. Etiket burada değil. Neyse.
Dünyanın en
Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
noktalarına eşit uzaklıkta bulunan ve dünya